Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve hayatıma hoş geldiniz. Bugün size böyle vlog tarzı değil de böyle aldığım radikal kararlardan bahsetmek istiyorum. Evimde çok eşya olduğunu fark ettim. Ya zaten biliyordum da <laughs> beni bu denli rahatsız ettiğini bilmiyordum. Uzun zamandır böyle işte minimalizm, ne bileyim eşyalardan kurtulma, eşyalarla duygusal bağ, o gibi videolar izliyorum. Aslında insanların dediği çok mantıklı. Evet, birden her şeyi elimden çıkaramam. Yalnız evimde her şeyden ikişer, üçer tane var. En azından ilk önce nelerden başlayacağım? Çöplerden. Neden çöp diyorum? Çünkü bir gün lazım <laughs> olur diye sakladığım bir sürü şey var. Karton kutu, ne bileyim kumaş parçaları, ondan sonra süs eşyaları, hani bir gün bir şey yaparsam diye. Çünkü öyle şeylerle çocuk olmadan önce uğraşıyordum. Birçok boyam var, ne bileyim. Yani aklınızın alamayacağı çöpler. İlk önce şu buzdolabının üstündeki dolaptan başladım. Neyle başladım? Son kullanma tarihi geçmiş ilaçlarla. Ondan sonra ilk onları ayıkladım. Orası öyle bir ferahladı ki. Öyle bir ferahladı ki. Faturalar ondan sonra oraya atmışız. Böyle açtım mı üstüme yıkılıyordu. Orayla çok fazla ilgilenmiyordum. Geçen gece aklıma esti, Hakan dedim ki al bakalım şu kutuda ne varmış. Sen bir bak. Şöyle abartmıyorum. Kutuyu biraz sonra göstereceğim. Şu büyüklükte bir kutuda milyonlarca çakmak. Dedim yananlar kalsın, yanmayanlar bozukları şunu bunu gönderelim. Ondan sonra kek kalıbım, göstereceğim hepsini zaten, saymayayım tek tek. Ama dediğim gibi ilk önce arınmaya çöplerden başladım. Bu arada size kullanıp da memnun kaldım ya da memnun kalmadığım temizlik malzemelerinin ambalajlarını da göstereceğim. Yani bir bitenler videosu da olacak bu aynı zamanda. Hadi bakalım hızlı bir şekilde size göstereyim. Bugün dediğim gibi vlog değil, böyle bir arınma videosu çekiyorum. Hadi. <laughs> Nihan geliyor, bir bakayım. Arkadaşlar ilk önce bitenlerle başlamak istiyorum. İnanmayacaksınız ama şimdi bitenlerden ne alaka bu? Hani ben böyle kafamda 100 eşya eleyeceğim dedim. Çünkü böyle challenge'lar yapmışlar. Hoşuma gitti. Hani bunlar zaten atılacaktı demeyin. Mesela ben fıs fıs şişelerini saklıyorum. Öyle bir şeyim var. Çünkü içlerine böyle işte karbonatlı, sirkeli, ne bileyim <laughs> yumuşatıcılı falan karışımlar hazırlayıp bunları başka yerlerde kullanıyorum. Ya da çok amaçlı yüzey temizleyici varsa onları. <laughs> O yüzden mesela bunlar da benim elimde, artık böyle şeyler biriktirmeyeceğim. Şunlara ben bahsedeyim. Yıllarca kullandım. Yalnız ben camlarda bundan hiç memnun kalmadım. Ve çok fazla cam yüzey var evimde. Yani Toz almada da Bingo toz alı kullanıyorum. O bundan daha iyi diye düşünüyorum. Hatta ona bile gerek yok. Artık duru suyla siliyorum. Yani uzun zamandır duru suyla siliyorum da bunlar da böyle çok detaylı bir temizlik yaptığımda işte nasıl diyeyim <laughs> azıcık eve koku versin diye. Dibinde şu kadarcık kalmış. Şimdi bunu şöyle bir fıslatırım. Şu dolapları bir aldırırım. Son yudumunu da öyle kullanırım. Bunu bitiririm. <laughs> Konuşamadım. Palmolive duş jellerini seviyorum. Bundan A101'de kasa arkasına indirime girmişti. Dörtlü sette. Üçünü bitirdik. Sadece bir tane kaldı. Zaten duş jeli olarak ya bu markayı tercih ediyorum ya da Gratis'in kendi markasını tercih ediyorum. DP'nin şu şampuanları hem uygun fiyatlı hem de bu buğday proteini pamuk sütlü olan çok güzeldi. Yalnız şimdiki galiba çam terebentinli. Geçen gün de belki söylemiştim. Çok kötü. Bitsin diye Allah'a dua ediyoruz. Bir de böyle büyük bir kutu. 800 mililitreymiş. Neredeyse 1 litreye yakın. Fiyatı da 18 miydi aldığımızda, öyle bir şeydi. Yani çok uygundu. Ama bir daha büyük ihtimal eve sokmayacağım. Bir şey olur. Ha, sokarsam da anca bunu sokarım. Bundan memnundum. Çünkü Gliss'in saç bakım ürünlerini daha çok seviyorum. Sonra geleyim <laughs> meşhur Bim'in markası bulut yumuşatıcıya. Çok güzel diye övmüşlerdi. Kokusu evet çok güzel. Ama asla kalıcı değil. Hatta böyle diyorum ya, radikal kararlar aldım. Yumuşatıcı kullanımını da azaltmayı düşünüyorum. Çünkü yumuşatıcılar işte insanların <laughs> galiba yanlış hatırlamıyorsam ruh halini nasıl diyeyim kötüleştirebiliyorlarmış. Bir sebebi vardı, bilimsel okudum ama şu an size tam hatırlamadığım için açıklayamayacağım. <laughs> Bir de şöyle bir durum oldu arkadaşlar. Dün geceden beri acayip başım ağrıyor. Onun da etkisi var. Biraz önce ilaç içtim. İşte böyle yavaş yavaş toparladım. Mesela ilaç kullanmayı da hiç sevmiyorum. Sadece ağrı kesici. O da böyle artık dayanılmaz dereceye gelince dün geceden beri uğraşıyorum. Favori markam Bingo ya da ABC'dir yumuşatıcıda. Bunun kokusuna bayılıyorum. Tutkulu dahlia diyor. Mükemmel kokuyor. Bir daha koklayayım. Bu arada koklama huyu da var. Kokuları gerçekten çok seviyorum. Bunlar bitenler. Şimdi bunlar ambalaj poşetine gelecek. Size diğer ürünleri göstereyim. Diğer eşyaları getirdim, geldim. <laughs> Şimdi arkadaşlar burada şöyle ilaçların hani şeyi gözükmesin. Şöyle bir <laughs> poşet dolusu son kullanma tarihi geçmiş ilaçlarımı bu şekilde kategoriledim. Sonrasında 100 tane eşya burada olmuştur diye düşünüyorum. <laughs> Çünkü en az 20 tane ilaç vardı. Şimdi size bir <laughs> kötü bir şey göstereceğim. Şöyle Bunlar Nilhan'a aldığım kıyafetlerin askısı. Şimdi Nilhan artık kıyafetleri büyüdüğü için bunlar üstünde durmuyor. Zaten ebebekten aldığım şöyle kadife askılar var. Bir de böyle kumaştan askıları var. Bunların çoğuna ihtiyacım yok. Bunlar hep dolabın köşesinde yer kaplıyordu. Bunları ayıkladım. Nilhan ne oyun oynuyor çok merak ettim. Bir bakıp geleyim. Hazır o oyun oynarken şunları hemen buradan yok etmem lazım. Evet. <laughs> Sayalım mı? Hızlı hızlı sayalım hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. <laughs> Geldi. 20, 21, 22, 23, 24, ha?
Benim de çok komik.
25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. İki de burada var. Anneciğim onları elleme, onlar çöp. Hep çöpe gidecek.
Bu ne anne?
Hı?
Bu ne anne? Harika.
Bunları yerine yerleştireyim. Hadi sen Barbie'lerinle oynamaya devam. Bu arada Nilhan Hanım da sabah oyuncaklarını deşmiş. Gidip bir de onları elemem lazım. Kırık parçalar özellikle. Buldukça atıyorum zaten ama gene de vardır ya çocukların şöyle bir özelliği. <laughs> Ne kadar oyuncak alırsanız alın onlar çöplerle oynamayı severler. Nerede kağıt parçası, kumaş parçası, plastik parçası onlarla oynuyor. Neyse ben şunları hızlıca toplayayım. Sonra diğer şeyde görüşene kadar. Yani bu dolapların içinde ne kadar çöp olduğunu görüyorsunuz. Sonra gelelim <laughs> dekoratif oda parfümlerime. Yani bunlar bitince bir daha iş görmüyor. Ha ben şey yapıyordum. Ebebekten bebek pudrası kokulu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir koku var. Ondan alıyordum yedek şişesini. Hepsinin içine döküyordum. Evin her yerine koyuyordum. Ve koku vermiyor. Yani <laughs> kendine anca hayırları. Dedim bunlar böyle toz topluyor. Şey yapıyor. Şu, şu. <laughs> Ondan sonra şu. Daha çıkar. Bunlar sadece göz önünde olanlar. Bunları da atıyorum.
Ve bunları kategori kategori atacağım. Cam ürünler, işte plastik ürünler, ilaçlar şu bu diye. Nilhan gelince inanın nerede kaldığımı bilmiyorum. 10 dakikalık video oldu, yarım saat. <laughs> Bütün isteklerini yaptım, geldim. Şimdi bitmiş bir oda parfümü gene. Koku veriyor, vestiyerin içine duruyordu. Bitmiş adı üstünde ama böyle hafif koku veriyor diye bunu da tutuyorum. Toz toplamış, ne gerek var? Ben parfüm şişelerini biriktirmem ama Hakan atmayı bilmiyor. Hakan'ın boş deodorant parfüm şişesi. Bunlar gene şöyle kategorileyim de uğraştırmasın beni. Bunlardan bahsetmiştik. <laughs> Devam ediyorum. Tripodum, ilk tripodum kırılmıştı. Yaptım, tamir ettim, bir daha kullandım. Gene kırıldı, gene kırıldı. Dün gene oluru var mı diye baktım. Olmuyor. Niye tutuyorum? Bir işe yaramıyor. Atıyorum onu da. Ondan sonra kumanda. <laughs> İçinden ses geliyor. Niye saklıyoruz bilmiyorum. Konsolun çekmecesinde. Böyle gezdikçe bir şeyler buluyorum. Şöyle bir takvim. Yani hatta imsakiye diyeyim. Ben böyle tutmadığım oruçları falan imsakiyeleri saklarım. Yazarım hani şu kadar tuttum, bu kadar tutmadım diye. Bir sayfasına da yazmışım. Onu aldım. Niye hepsini saklıyorsun? İşte saklama huyu gerçekten çok kötü bir şey. Yani diyorum ya bir gün bir yerde lazım olur diye. Gene tripod başları kırılan. Bakın tamir etmeye çalışmışım hep. Olduğu kadar gene kullandım, Allah var. Gene tripodun bir parçası. Selfie çubuğunun şeyleri. İhtiyacım olanı aldım, olmayanları fıydırıyorum. Bu böyle bana Öğretmenler Günü'nde bir hediye gelmişti. Bardak takımı. Islanmış mı artık, üstüne çay mı dökülmüş, yıpranmış. Hiçbir yerde de kullanmıyorum. Çöp. Bu da gidecek. Şöyle magnetler, ne gerek var? Her şey artık internette var. Magnet saklamaya gerek yok. Şunları da <laughs> bambularımın uçlarıydı. Bunları neden sakladım? Hani bir yere gitme durumumuz olursa götürmek zorunda kalırsam diye de kökler öyle bir büyüdü ki bunlara asla sığmazlar. Çöp. Gene tripod parçası. Kibrit. Bu belki lazım olabilir. Bak gene aynı şeyi yapıyorum. <laughs> Şöyle kibrit. Olmayacak zamanlarda lazım olabiliyor. Bu dursun. Şöyle tütün sarma makineleri. Hakan'ın bir ara tütün sarıyordu. Şimdi çakmak ziyanlığına bakın. 1, 2, 3. Hakan hatta akşam bir sürü de çöpe atmış. Dedim niye atıyorsun, ben onları çekecektim. 4, 5. Şunu şuna koyayım. Kutusunu atalım. Oo, bunun içinde de bir sürü varmış. Bu arada ben renkli kibritleri çok seviyorum. Aslında <laughs> bunları böyle koleksiyon yapıyordum.
Bunlar da oradan kalma şeyler. Şunun içine koyarsam toplu bir şekilde olmuş olur. Aa, döktüm. Bir saniye toplu. Kaç <laughs> çakmakları sayıyorduk kaldı. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yani külliyen <laughs> şu an zarar bunlar böyle. Herhalde yanlış saymıyorsam 16, 17, 18, 19, 20, 21 tane. Tamamen sıkışmış. Gene tripod parçaları bir işe yaramaz. Silikon kek kalıbı üstleri yandı ve kesinlikle çıkmadı. Ve ben de bu görüntüsünden dolayı çok çok nadir şey yaparken kullanıyorum. Böyle yazın yaptığım bir tatlı var. Silikondan çok güzel çıkıyor. Normal kek kalıbında yapanlar da varmış. Dedim ya normal kek kalıbında yapılıyorsa bunu niye tutuyorum? Gerek yok. Şu tavam da çeyizimden tavamdı. Artık kendisi kendisinden geçmiş. İçi çok kötü değil. Çok fazla çiziği yok ama gelin görün ki öyle bir yapıştırıyor ki <laughs> anlatamam. Yani hiç kullanışlı değil. Sos için falan saklıyordum. Sos yapacak bir sürü tava var. Bunu niye saklıyorsun? Ondan sonra evet o çakmaklar da şu kutunun içinden çıktı. Aslında çakmakları gene bu kutunun içine koyabilirim. İlk elemem bu şekildeydi. <laughs> Ben çöplerimden arınıyorum. Şimdi arkadaşlar dün TV ünitesinin altını gezdim. Oradan çıkanlar var. Ondan sonra biraz konsolun içini gezdim. Biraz vitrin içi gezdim. Daha vitrinde de atılacak çok şey var. Kırık dökük eşya sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum. Şunları da şuraya koyayım, plastik parça bunlar. Yani bir de bununla ilgili bir şey görmüştüm. Evdeki kırık dökük eşyalar insanın enerjisini sömürüyormuş. Bu kağıt reyonuna gidecek bölümüne. O yüzden ne gerek var? <laughs> Enerjimiz zaten <laughs> malum pandemiden beri düşük. Gerek olduğunu düşünmüyorum. O yüzden sizinle vedalaşıyorum ve çöplerimden arınıyorum. Sonra geleyim, sadece çöp mü? Hayır. Şu arkamda gördüğünüz kitaplık bu akşam gidiyor. Bir alıcı çıktı. Onu göndereceğim.
Böyle büyük parçaları da satacağım. İş görür durumda olanları. Mutfakta duran halımı satacağım. Balkonda duran çalışma masası. Daha birçok şey. Arka balkonda eski balkon masam var. Onu satışa çıkarttım. Falan filan. Yani <laughs> diyorum ya, her şeyden az olsun, öz olsun. Gerçekten bunlar insana iş yükü. Başka hiçbir şey değil. Şunu fark ettim. Mesela temizlik yapmaya başlıyorum. Ben zaten oda oda yaparım da böyle genel bir temizlik yaptığımda size şöyle söyleyeyim. 11'de başladığım bir temizlik akşam 5 olduğunda anca mutfak ve oturma odası kalıyor. Diğer yerler anca bitmiş oluyor. Ki bunlar da bazen böyle canım sıkılıveriyor. Hadi diyorum hızlı hızlı yapayım, böyle hani dip köşe giremiyorum bile. Niye? Enerjim yok. Neyi ayıklayacağız? <laughs> Bir dahaki sefere gardırobun içinde duran bir çekmece var. Orada kullanmadığım birçok şey var gene. Kullanmadığım için de yeni şeyler. Onları çöpe atmayacağım tabii ki. Satacağım. İhtiyaç sahibi birilerine verecek bir şeyim. Daha önce karşıdaki evde birileri vardı. Onlara böyle çay bardağı takımı, cam ürünleri verdim. İşte fazla yağdanlıklarım falan vardı. Onları o şekilde halletmiştim. Gene bulursam böyle bardaklarda da elemeye gireceğim. Onlar hani takım halinde olmadığı için satılmaz diye düşünüyorum. O yüzden onları da ihtiyaç sahiplerine vereceğim. Bebek eşyaları, onları bir <laughs> iyi durumda olanları, yani biraz fazla para verdiklerimi gene satışa çıkaracağım. Ama böyle kullanım, yani nasıl diyeyim, eski bir şeyimiz, eski bir şey verilmez, satılmaz zaten, bunu biliyorsunuz. Mesela iyi durumda olanları da hani normalde 10 lira olan şeyleri de 2-3 liraya böyle toplu bir şekilde Nihan'ın kıyafetlerini ayırıp onları da o şekilde vermeyi düşünüyorum. İşte iç sabundur, takımdır, şudur budur. Hani en düzgünlerini seçip böyle aranıyoruz. Yani şu şey, Türk milleti olarak anılara bağlılığımız. Ben de mesela bir kağıdın bile anısı vardır. Arkadaşım şöyle küçük bir not yazmıştı. Pembeciğim, o da izler beni. <laughs> Buradan selam olsun. Geçen gün orayı düzeltirken orada gördüm. Gene atmadım. Çünkü o bana yazılmış hatıra, şöyle küçücük bir kağıt bir defter arasına koydum. Orada saklayacağım artık. Böyle atamama hastalığı da anılarla ilgili bir şey. Bakalım ne kadar başarılı olacağım, ne kadar sadeleşeceğim hep beraber göreceğiz. <laughs> Neyse, çok konuştum. Umarım beğenmişsinizdir. Vlog, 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 temizlik, temizlik, temizlik. Artık temizlik değil. <laughs> Atıştayım yani. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra zil bildirimlerini açmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.